Merhaba arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Evet, bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Sevgili atamız, büyük liderimiz, büyük komutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hediye etmiş olduğu bir devlet biçimi. Cumhuriyete layık mıyız diye bir başlık attık. Cumhuriyete layık mıyız? Bunu hep birlikte düşünelim istersek. Cumhuriyet nedir? Önce onu tartışalım. Onu üzerinden geçelim. Ondan sonra ne kadar layık olduğumuzu veya olmadığımızı veyahut layık olmak için neler yapmamız gerektiğini hep beraber bir sohbet edelim. Şimdi cumhuriyet ne demek? Ulusun egemenliği elinde tuttuğu ve bunu belirli sürelerde seçerek milletvekillerinin aracılığıyla gerçekleştirdiği bir devlet biçimidir. Yani kendi seçmiş olduğu milletin içinden vekillerle meclise göndererek bunlarla birlikte e, ulusu idare etmelerini belirli bir süre e, müsaade eden bir milletten oluşan, bu milletin kullandığı bir devlet biçimidir. Ve bunu, bu egemenliği kullanabilmemiz için bizim belirli bir bilinçte olmamız lazım. Seneler önce okumuş olduğum Devlet kitabı, Platon'un, Sokrates'in fikirlerini anlatır. Eflatun diye de geçer Platon'un Devlet kitabında hep beni çok düşündüren bir bölüm vardı. Derdi ki, Ege, demokrasi eğer cahil halka verilirse bu bir müddet sonra tiranlığa gider. Demokrasi cahillere göre değildir. Şimdi hakikaten çok eski devre baktığımız zaman bilincin yükselmediği zamanlarda tüm dünyada krallıklar, padişahlıklar bu şekilde idare ediyoruz, ediliyoruz. Yani bir kişi geliyor, kendi e, egemenliğini kuruyor ve bütün halkı ya o ne derse o oluyor. Ama bilinç yükseldikçe insanlar tabii buna karşı çıkmaya başlıyor. Kendi fikirlerini söylemeye, kendisini fark etmeye başlıyor. Dinle Küçük Adam kitabında e, size anlatmıştım da, Dinle Küçük Adam kitabından da bahsetmiştim. Gerçeği Yakala YouTube kanalında var. E, orada da çeşitli kitapları bölüm bölüm küçük küçük anlatıyorum. Dinle Küçük Adam'da hakikaten küçük adam Kendisinin küçük olduğunun farkında değildir. Ama muhakkak büyük zannettiği bir küçük adamla, çünkü o büyüye, büyüye de küçük demek istiyorum. Kitap da öyle demiş zaten. Çünkü kendini gerçekleştirmemiş. Adam olmamış ama nefsiyle kendisini büyük zanneden kişilere maalesef biat eder ve onlar tarafından yönetilmek ister. Doğanın gidişatı da budur. Yani o bilinçteki insanlar maalesef yönetilmek zorundadır. Ama bilinç ilerledikçe, insanlar geliştikçe ekip çalışmaları ortaya çıkar. Hep birlikte herkesin fikriyle. O tutup bir devlet bütün herkes oturup bir yerde konuşamayacağına ve bir şeyi e, idare edemeyeceğine göre millet kendi fikrine göre kişileri seçer, meclise gönderir ve burada parlamenter sistemle, yani herkesin orada olduğu bir meclis sistemiyle işte Cumhurbaşkanı, Başbakan, Millet Meclisi'nin kararlarıyla çıkan ve güç ayrılığının olduğu, yani e, yürütmenin, yasamanın, bütün bunların ayrı güçlerde olduğu bir sistemle idare edilir. Daha doğrusu millet kendisini böyle idare eder. İşte bunun adı Cumhuriyet'tir. Ve e, Cumhuriyetimizi sevgili Atatürk Türkiye'ye getirdiği zaman o devirleri, o kitapları okuyalım. Hakikaten o devir o kadar zor bir zaman ki o Kurtuluş Savaşı'nı yapmamız, oradan büyük bir zaferle, başarıyla çıkmamız ve o kıtlık, o mahvolmuşluk durumunda aynı zamanda Cumhuriyeti kurmamız, halka e, bu egemenliği verebilmemiz hep birlikte çok çok önemli. Ve düşünün, Cumhuriyet'in en önemli şeyi e, tabii kadın hakları aynı zamanda, çünkü insan dediğimiz kadın ve erkek, hiçbir zaman normal bir insan, normal bir adam, kadın ve erkeği, adam derken yeniden üstünden geçmek istiyorum. Adam erkek demek değil, insan demektir. İnsanlar kadın ve erkek diye ayrılmaz. Yani kadın diye erkek diye tabii ayrılır ama hakları ayrılmaz. İkisi birlikte insanı meydana getiriyorlar. Yani dişil ve eril enerji. Bunların üzerinden çok geçtik biliyorsunuz. Ve daha Avrupa'da bile kadına seçme, seçilme hakkı verilmeden önce Atatürk sayesinde Türk kadını bu hakkı elde etmiştir. Peki bu bilinçte miydik acaba o devirde? Bu bilinçte miydik? Hakikaten evren tarafından, Allah tarafından bu topraklara gönderilmiş müthiş bir enerjidir Mustafa Kemal Atatürk. Buranın aydınlanması için. Bunu da çok düşünüyorum. Büyük bir ihtimal ki o büyük aydınlanma bizim topraklarımızda olacak. Onun içindir ki belki bu doğum sancısı gibi sancıları çekiyoruz. Her çeşit olayı görebiliyoruz.
Umarım ayırt ederiz, umarım idrak ederiz. Peki o ilk önce isterseniz şeye de gelelim. Hani devlet kitabında Platon'un yazdığı gibi cahil insanlara demokrasi e, verildiği takdirde tiranlığa döner olayında geldiğimiz gibi kimler demokrasiyi hak eder? Yani cumhuriyeti layıkıyla yaşayacak millet kimlerdir? Yeniden çok bahsettiğim ama ara sıra bazı şeylerin üstünde durmalıyız hakikaten. Mesela Maslow hiyerarşi piramidi veya Maslow ihtiyaç piramidi de diyebiliriz buna. Bundan birçok e, sohbetimde bahsediyorum, seminerlerimde de bahsediyorum ama kendi kendime bile bunun üzerinden her geçtiğimde başka bir şeyi anlayabiliyorum. En azından o birçok kişiyle neden kızdığımı, neden kızmamam gerektiğini, neler yapmam gerektiğini, o kişilere neler yaparak bilincini yükseltebileceğimizi, eğitimin nasıl olması gerektiğini inanın bunların hepsini bazı bilgileri yeniden yeniden tekrar ettiğimizde görüyoruz ki bunlardan biri işte Maslow'un ihtiyaç piramidi veya hiyerarşi piramididir. Çok kısaca üstünde durmayacağım. Neydi? En altında fizik beden ihtiyaçları olan kişiler ki bunlar hayvan gibi yaşayanlar biliyorsunuz. Üstünden de gene çok geçtik. E, nedir bu? Yeme, içme, seks, barınma ihtiyacında olan, yani e, hayvandan fazla da farkı olmayan, hayvanı küçümsemek için söylemiyorum. Fakat hayvanda bizi, bizde olan akıl olmadığı için dünyayı yönetenler insanlar. Dolayısıyla biz hayvan gibi yaşarsak insan gibi bir yönetim, insan gibi bir hayat yaşayamayız. Bizim aklımız ve kalbimiz var. Ve bizde özgür seçim vermiş Allah ki birçok şeyi bizim aracılığımızla yaratıyor. Dolayısıyla İkinci etapta güvenlik vardı. Kendini güvende hissetme, bunun için bir şeyler yapan insanlar. Üçüncüsü aidiyet hissiydi. Kendini daha gerçekleştirmiş olmadığı için e, maalesef bir toplulukla kendini var edebiliyor veya bir liderle var edebiliyor. Aidiyet hissi, işte bahsediyoruz ya partiler ya futbol takımları, yani herhangi bir şeye aidiyet hissediyor. Bunun için canını bile verebiliyor. Çünkü kendi henüz küçük adam, kendini gerçekleştirmiş değil ve kendi kıymetini bilmiyor. Aslında her birimiz o küçük adam dediğimizde çok kıymetliyiz ama içindeki gücü görmüyor. Kendi kıymetini bilemiyor. Henüz o bilince gelmemiş. Ondan sonra da itibar ihtiyacında olanlar, saygı ve itibar. İşte bu kişiler de maalesef nefsin yönetiminde. Henüz o da kendini gerçekleştirmiş, tam insan olmuş değil ve nefsin, egonun yönetimiyle bütün bu diğer küçük adamları idare etmek isteyen, aslında büyük gibi görünen küçük adamlar. Onlar işte şu anki dünyadaki bütün sistemde bu Büyük gibi görünen küçük adamlar idare etmeye çalışıyor. Hala bu sistem geçerli ama yavaş yavaş aşağıdan gelen yükseliş, aşağıdan gelen ışık, e, uyanış e, bu sistemi çok değiştirecek. Bunun çok farkındayım. Her yerde olan olayları e, izliyorum. Evet, hiçbir doğum e, sancısız olmaz. Bayağı sancılı geçiriyoruz. Dolayısıyla cumhuriyet dediğimiz kendini yönetebilecek, kendinin kıymetini bilen insanlardan oluşan bir ulusun e, devlet biçimidir. Peki Atatürk bunu e, Türkiye'ye getirdiği zaman zaten bunun için, burayı aydınlatmak için kurtarılma, kurtarmış ve bütün bu e, devlet biçimini de getirerek bizi aydınlığa çıkarmak istemiştir. Ve bunu da eğer ki biz bunlara layık olmayan kişiler varsa ve hatta çoğunluktaysa bile bunun için gene üzerinde çok durmamız gereken köy enstitülerini kurmuştur. Köy enstitüleri o kadar önemli ki. O devirde köy enstitülerinden mezun olan kişilerin hakikaten şu an hala hayranlıkla izlediğim, dinlediğim hikayeleri vardır. Yeniden bunların hepsinin üstünde çalışmalıyız. Ben bütün gençlere, kendi çocuklarıma, torunlarıma bu köy, köy enstitüleri hakkında nasıl projeler yapabilirsiniz diye soruyor. Onlarla vakit geçirirken bütün bunların sohbetini yapmaya çalışıyorum. Ve e, gene Amerika'nın yaptığı her zaman olduğu, şimdi de olduğu gibi maalesef Türkiye'ye göndermiş olduğu bazı kişilerle ki Azra Cohen'in e, Gör Beni kitabında, <laughs> dinle beni diyecektim neredeyse sevgili Azra. Onu da buradan sevgiyle anıyorum. Kendisi İngiltere'de şimdi. Ee, Gör Beni kitabında olduğu gibi de birçok e, görevliler göndermiş ve Türkiye'yi bölmek, bu cumhuriyeti yaşatmamak için ellerinden geldiği kadar çalışmışlardır. Maalesef Atatürk'ü bir din düşmanı gibi tanıtmış ve dinden hiçbir şey anlamayan birçok henüz kendini gerçekleştirmemiş o kişileri e, düşman olarak uzun bir süre, belki bu vakitlere kadar e, sanki kendileri de Müslümanmış gibi, sanki kendileri de e, Türkmüş gibi burada e, bir e, kinle doldurarak bu hallere getirmişlerdir. İşte bütün bunları, peki bunları görüyoruz. Zaten şu anda da yaptıkları şeyleri görüyoruz. Amerika'nın, Amerika'nın buraya göndermiş olduğu kişilerin. Çünkü Türkiye o kadar önemli bir bölgede, o kadar önemli bir coğrafyada ki tüm dünyayı e, aydınlanmasını, bütün değişimi yapabileceğimiz sanki dünyanın merkezindeyiz. Ve sanki görevliyiz. Ve sanki buraya gelmiş olan, yani burada yaşayan bütün Türklerin belki çok eskiden vazifelendikleri, yani üstlerine aldıkları bir vazife var. Oralara çok girmek istemiyorum. Bu konuları yaptık biliyorsunuz. Yani çok önemli Türk olmak. Biz burada bizi bastırabilmek için, yönetebilmek için ellerinden gelen her şeyi yaparken burada maalesef çok kıymetli dinimizi kullanmışlar. Kullanıyorlar. Hatta bu dini sadece bizim dinimizi değil, Yahudiliği de, Hristiyanlığı da, bu karanlık dediğimiz dünyayı e, yönetmek isteyen, bu itibar ihtiyacı içinde olan insanlar ellerinden geldiği kadar ve kendi kafalarına göre kullanıyorlar. Yani Allah'ın diyelim, sistemin, yaratılışın kurallarını değil, aralarına kendi yorumlarıyla veya kendi istekleriyle katmış oldukları maalesef yönetebilme kurallarıyla korkutarak ve uyutarak ve aklını kullanmasına mani olarak yönetmek istiyorlar. Ama biz her şeyin özünü anlamalıyız. Elimizden geldiği kadar okumalıyız. Kitap okumalıyız. Bilgi her yerde akıyor. Gezmeliyiz. Gezerken devamlı işte e, hangi e, ülkede en güzel alışveriş yapabileceğim, ha, nerede ka- kafede oturup bir kahve içeceğim değil. Onları Türkiye'de de çok güzel yapabiliriz. Biz şu an nerelerde neler var? O kadar güzel. Mesela hakikaten Mısır'da, Hindistan'da, çok değişik yerlerde neler, Türkiye'de. Türkiye'de daha yeni bir seyahatten geldim. Hiç görmediğim yerleri gördüm. Binlerce sene önceden kalma. Yani Kapadokya'yı çok iyi bilirdim de Kuladokya'yı bilmezdim mesela. O kadar değişik yerleri gezdik ki o zaman insanlarda resmen bir bilinç açılması oluyor. Neler olmuş, neler oluyor? Bunlar bize ne mesaj veriyor? İnanın sadece okuyarak değil, yaşayarak dünyayı anlıyoruz. Yaşayarak sistemi anlıyoruz. Oku dediği Kur'an-ı Kerim'de sadece Kur'an'ı oku demiyor. Sadece kitap oku da demiyor. Yaşamı oku, hayatı oku, insanları oku. Ve bütün bu mesajları Allah bize yaşamda sorduğun her sorunun cevabını veriyor. Yeter ki biz bunları anlayalım, bu bilinç yükselmesini yapalım ve Cumhuriyete layık bir hale gelelim. Peki Cumhuriyete layık mıyız demiştim.
Maalesef sadece dolduruşa gelen cahil halk değil ki giderek çoğalıyor. Neden çoğalıyor? Hani Cumhurbaşkanı da maalesef Kürtler için söyledi. P K K dedi ama P K K'nın daha da devamlı çocuk doğuracak hali yok. O kimi e, kastettiğini anladık zaten. Ama sadece yani Kürt, Türk şu bu olması önemli değil. Alman Alman olması önemli değil. Cahil olması önemli. Cahilin gerçekten de doğru söylediği bir şey var. Sen iki çocuk doğururken o gidiyor on çocuk doğuruyor. Neden? Sorumluluğunu almıyor çünkü çocuğun. Bir ailenin en önemli şeyi sorumluluğunu alacak, yetiştirebileceği adette çocuk yapıp onların sorumluluğunu almalı. Evet, çok zengin, çok böyle her şeyi verebilecek aileler on çocuk da yapabilir. Ama biz o eğitimi veremeyeceksek, o sağlık e, garantisini veremeyeceksek, beslenme garantisini veremeyeceksek, çocuğun sanatla, dünyadaki bütün gör, e, güzelliklerle yetişebileceği bir hayat veremeyeceksek, o çocukları doğurmamız maalesef gerçekten günah. Günah. Ve biz o zaman negatif enerjiyi beslemiş oluyoruz. Başka hiçbir şey olmuyor. Bu kötü adamların eline kullanacakları köleler yetiştirmiş oluyoruz. Onun için e, muhakkak bu eğitime önem vermemiz gerekiyor. Ama şimdi bu arada peki cahil bir halk vardı ve bu şekilde de giderek çoğaldı. Belki nüfusu arttı. Peki cahil olmayan kesim diyelim. Daha eğitimli, daha okuyan, daha kendini yetiştirmekte olan kesim. Eğer sorumluluğunu alıp bir şeyler yapmıyorsa, nasıl düzeltebilirim ülkemi ve dünyayı demiyorsa, onun da cahilden bir farkı kalmıyor. Sadece kendine Müslüman diye bir laf vardır bilirsiniz. Kendine. Oysa ki bu bütün evrenin bütünlüğünü, holistik evreni çok iyi kavramamız gerekiyor. Kendi kendimize oturduğumuz yerde mutlu olamayız. Yani zemin kattaki mutsuzsa en üst kattaki de eninde sonunda mutsuz olacaktır çıkan olaylardan. Dolayısıyla etrafımıza bakmalı. Neler yapabilmeliyiz? Neyi anlatabilmeliyiz? Eğer Amerika gibi dış güçler diyelim, dış güçler senin üzerinde bir şey yapıyorsa bu senin zayıflığındandır. Senin bir şey yapamamazlığındandır. Dolayısıyla eğer sen güçlü olursan dış güç diye bir şey yoktur. Sen güçlüsündür çünkü. Hiç kimse sana bir şey yapamaz. Ama sen zayıfsan, sen bunlara kanıyorsan veyahut da cahil değilsin ama biraz önce dediğim gibi hiçbir sorumluluk almıyorsan nasıl sorumluluklar alabiliriz? Şimdi giderek artıyor, çok hoşuma gidiyor sivil toplum örgütleri.
sivil toplum örgütlerine laf ola beri gele vakit geçirmek için değil, kendi nefsini, egosunu ki onlara da maalesef çok e, zaman içerisinde karşılaştığım çok oldu. Bunlar için değil, bir sıfat kazanmak için değil, gerçekten evrene, gerçekten etrafa, insanlığa, vatanına, ulusuna bir şey yapabilmek, bir şey kazandırabilmek için kendi ilgi duyduğun konuda. Yani çünkü hepimizin bir fıtratı var, hepimiz değişik değişik konularda becerikliyiz. Kimimiz işte hayvanlarla uğraşırken, kimimiz çevreyle uğraşırken, kimimiz değişik hastalıklar gruplarıyla uğraşıp bunlar üzerinde çalışmalar yaparken ve bu kişileri kurtarmak için bir şeyler yapmaya çalışırken. Yani doktor olmamız da gerekmiyor. Bu konuda e, bazen para toplanması da gerekebiliyor. Çok e, paraya ihtiyacı olan, ameliyat olacak bile parası olmayan kişiler maalesef var bu sistemde. Bu sistem derken sadece Türkiye'den bahsetmiyorum, dünyada. İnşallah öyle biz savaşacağımıza insanları yaşatacak, yani insanları öldürecek değil, insanları yaşatacak şeyler için para harcamaya başlarız. Yani silahlara değil, ilaçlara değil, hastalanmamak için neler yapmamız gerektiğine, doğru beslenmemiz gerektiğine, aç çocuk kalmamasına, savaşılmamasına, insanların eğitimine, dünyanın her yerindeki hatta. Bütün bunlar için neler yapıyoruz? Eğer bütün bunları yapıyorsak, bütün bunlar için elimizden gelen şeyleri yapabiliyorsak biz Cumhuriyeti hak ediyoruz. Biz parlamenter sistemi hak ediyoruz. Yoksa bir adam çıkar, her şeyi bozar, yeniden bu yapılanları bile bozar. Ben ne dediysem o der. Ve her şeyin altını üstüne getirir. Onun yanına da hani daha önce demiştim ya, bir gene Gerçeği Yakala YouTube kanalında var. Nasıl bu hale geldik diye. Sahtekarlar, tamahkarlar ve aptallar yüzünden. Evet, aptallar grubu büyük ama bir de böyle işte tamahkarlar var. Yani iki kuruş para kazanacağım, bir sıfat elde edeceğim. Bunlar da maalesef küçük adamlar. Yani şeyde de ben çok görüyorum ya, etrafta da taktığı bir saatle veya aldığı bir on beş bin T L'lik bir çantayla kendini önemli zanneden, onu ortaya koyunca sanki çok kıymetli olduğunu gösteren. Halbuki dikkat edin, ne kadar kıymetsiz insanlar varsa bunlara önem veriyorlar. Çünkü ancak onunla kıymetli olacağını zannediyor. Ancak kendi titriyle kıymetli olacağını zannediyor. Bir yerin başkanı olmak değil, zaten belirli bir bilince gelmiş olan kişilerde bütün yönetimler ekiple olur.
Böyle elini masaya vuran veyahut da e, avaz avaz bağıran liderlere ihtiyaç kalmaz. Hatta insanlar ona bir şey bakar. E, ne, ne oluyorsun diye. Hep birlikte karar verilir. İşte o da nasıl? Milletin seçmiş olduğu milletvekilleri. Eğer ki onları da beğenmezsen değiştirirsin zaten. Dolayısıyla bu şekilde bir idare olur. Ve çok ilginç bir şey. Mesela bizim Türkiye'de görüyorum. Büyüklerimiz, büyüklerimiz birini görünce önünü iliklemeler, bu e, lüzumsuz bir saygı. Saygıyı çok severim. Ve sadece seçtiğim insanlara değil, normal olarak her insana saygı gösteririm şahsen ben. Yani e, dilenci de olsa, küçümsemek için söylemiyorum, ihtiyacı var ki dileniyor. Eğer dilendirilmiyorsa veyahut ne bileyim herhangi bir yere gidiyorum, onu çok görüyorum. Mesela e, sevgili garsonlarımıza ki şu an onlar okullarda okuyarak, yani çok da kıymetli bilgilerle garson oluyorlar. Şunu getir, bunu götür diyen saygısız birçok kişi bir milletvekili veya herhangi bir şeyi görünce önünü ilikleyip küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Abi sen seçtin onu ya. Onu sen seçtin. Ben çeşitli yerlerde karşılaştığım milletvekilleri vardır. Her insana gösterdiğim saygıyı tabii ki gösteririm. Ama hesap sorarım. Sorarım. Ben seçtim seni. Bunları neden yapmıyorsunuz? Şunlar şunlar ne alemde? Medyada doğru dürüst hiçbir şeyi anlatmadığı için ben bilmiyorum. Sizin bildiğiniz kadarıyla evet dinlemek istiyorum. Anlatın bana derim. Diyorum da karşılaştığım yerde. Yani bunları hepimizin yapması lazım. Peki bütün bunları yapıyor muyuz? Böyle kısa kısa sohbetler etmek istiyorum sizinle. Uzun uzun vaktinizi almak istemiyorum. Ama lütfen, lütfen tekrar tekrar bile olsa bazı şeylerin üstünden geçelim. Çünkü diyorum ya, aynı okuduğum, belki beş, beş kere on kere okuduğum bir kitabı bile bir daha okuduğumda bambaşka şeyler verebiliyor bana. En önemlisi de peki ben ne yapıyorum diyeyim. Yani şikayet etmekten, herkes şikayet ediyor. Şikayet ettiği şeyi ben şikayet eden kişilere soruyorum. Tamam, bu konuda ne yaptın? Ne yaptın? Eğer hiçbir şey yapmadıysak şikayet etmeye hakkımız yok. Lütfen. Biz bunu hak ediyoruz. Biz bu ülkedeyiz. Allah Atatürk'ü buraya durup dururken göndermede çok büyük bir enerji, çok büyük bir görevlidir o. Bakın onun söylemiş olduğu her şey, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyor. Kadınlar için söylediklerini ve yaptıklarını anlatmayacağım bile. Çok anlattık, çok söyledik.
Ve o kadar güzel bir laf var ki onun e, sevgili arkadaşım e, Ali Bektan'ın Atatürk'ün Kehanetleri kitabı var. Hakikaten okumadıysanız okuyun derim. E, çok güzel anlatıyor. Söylediği her şey, her şey oluyor. Ve Nutuk, Nutuk okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Nutuk da şu devirde olanları bile yazıyor ve neler yapmamız gerektiğini de yazıyor. Onun kehanetlerine de güvendiğim için içim rahat. Çünkü diyor ki elbet benim naçiz vücudum bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet pa, payidar kalacaktır. Yani hep kendisini koruyacak. Naçiz vücudum, ben öleceğim de demiyor, dikkat edin. Hepimiz bu bilince ölmediğimizi, aslında sadece bedenimizi kaybettiğimizi, o bilinç o devirlerde onda var. Bunların hepsi çok ilginç. Ve bu görevli buraya gelmiş. Tarihteki diğer ülkelerin Atatürk için söylediklerine bakın. Başka yüzyılın adamlarını seçmek istediler ve kendileri vazgeçti. Evet dediler, böyle biri gelmedi. Her ne kadar Türkiye'nin içinde Amerika'nın Amerika'nın dolduruşuna gelerek hala Atatürk'ün adını anmayanlar varsa da, Atatürk'ü kötü göstermeye çalışanlar varsa da, Türkiye'yi bugün Arap ülkelerinden farklı yapan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bu bilinçtir, cumhuriyettir, demokrasidir. Ve biz bunun kıymetini lütfen bilelim. Hala bunun kıymetini bilmeyen birçok kişi var ve bilhassa kadın. Görüyorum etrafta. Maalesef kendisini hala erkeğin yanında ikinci sınıf gibi gören ve bunun böyle yaratıldığına inanan kadınlar görüyorum. Bu şekilde kadınlarını okutmayan bir millet adam olmaz demiş ya Mustafa Kemal. Eğitimsiz bir kadın, eğitimsiz bir anne. Bu çocuklar maalesef bir yere kadar gidiyorlar. Ondan sonra belirli kişilerin maşası oluyorlar. Biz Cumhuriyeti hak edelim her birimiz. Bu akşam yattığımızda kendimize soralım. Daha başka ne yapabilirim? Hatta Allah, Allah'a sorduğum her sorunun cevabını anında alıyorum. Allah'ım, Cumhuriyet için başka ne yapabilirim? Ülkem için başka ne yapabilirim? İnsanlık adına başka ne yapabilirim? İnanın cevabını alacaksınız. En kısa zamanda ondan sonra dikkatlice olanlara ve etrafınıza bakın. Bir şekilde karşınıza çıkacak.
Ve hepimiz ucundan tuttuğumuz zaman önce ülkemiz, ulusumuz, vatandaş olmayı her hakkıyla öğreneceğiz. Yani sorumluluklarımızı alacak, hakkımızı koruyacağız. Kendi kıymetimizi bileceğiz. O içimizdeki gücü, hani e, devamlı Kur'an okuyorsanız hatırlatmak isterim. Kendi ruhumdan size üfledim dediği. O titreşim, o frekans içimizde, o süptil frekans içimizde. Ve ona ulaşabilmek için şu dört bedene, yani nefsi bir üstüne çıkmamız gerekiyor. Onu yok edemeyiz çünkü bu dünya yaşamımız için o gerekli. Onun üstüne çıktığımız zaman ise o içimizdeki güçle her şeyi yapmamız mümkün. İnanın mümkün. Ve inanın bu tamamen sizin elinizde. Sadece bilincinizi açmakla. Evet, herkesi dinleyin. Evet, birçok kişi birçok çalışmalar yapıyor. Çok önemli. Ama hiç kimse sizin için bir şey yapamaz. Sizi yükseltecek tek şey, sizi güçlü kılacak, sizi mutlu kılacak, sizi zengin yapacak tek şey gene sizsiniz. Sizin içinizden yaymış olduğunuz enerji evrendeki hangi enerjiyle rezonansa geçiyor? Çok önemli. Yarım saatinizi almışım. Çok öpüyorum hepinizi. Cumhuriyeti hak edelim. Atatürk'ü anlayalım. Nutuk okumadıysanız okuyun. Okuyun ve iki bin yirmi üçte hepimizin yaydığı ışıkla karanlığı yok edeceğiz. Sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın.